Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün çok çok güzel bir esmayı sizlerle paylaşacağım. Hemen hemen herkesin en çok okuduğu esmalardan biri. Özellikle hayatında aşk ve sevgi olmayanlar. Mesela bazı insanlar erkek olsun kadın olsun hiç fark etmiyor. İşte ben çok yakışıklıyım, kadın, çok güzelim, dört dörtlük bir hayatım var, hem maddi hem manevi olarak çok güzel bir konumdayım. Ee, ama dışarıdaki insanlara, iş yerimde olsun, çevrem olsun, ailem olsun veyahut da hayatımdaki insanı, işim olsun ya da beraber bir gelecek düşündüğüm kişiye çok çok soğuk görünüyorum. Bu durumda ne yapmam gerekiyor diye soran kardeşlerim var ve genel anlamda da öyledir. Değerli dostlarım, e, hepimiz biliyoruz Allahu Teala yeryüzünde insanı bir halife olarak yaratmış. Ve bu halife olarak yarattığı insanın beynini doksan dokuz esmasını yerleştirmiş. İnsan neyi olmak istiyorsa ona uygun olan esmayı okuyup o bilinci kendi vücudu üzerinde çıkarabilir. Örneğin hafızası zayıf olan bir insan hafızayla ilgili esmayı bulacak, okuyacak. Ya da ben dışarıdan çok ezik görünüyorum dediği esma hangisidir değerli dostlarım? Ya Kahar esması ya Kadir esmalarını okuması gerekiyor. Hiç kimse ben işte şu tavrı yapacağım, şu hareketi yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, insanlara şirin görüneceğim, tatlı görüneceğim, böyle bir şey yok değerli dostlar. Eğer öyle bir şey olsaydı hem aile hayatında hem iş hayatında hem de toplumsal hayatında gerçekten karşı tarafa çok çok fedakarlık yapıp da bununla ilgili hiç zerre kadar bir kıymet ya da kadir bilmeyen insanlar var. Peki bunun genel anlamda çözümü nedir? Değerli dostlarım, çözümü esma, esmadır. Peki ne yapacağız? Esmalar da eğer ki devamlı olarak mesela onun heybetinin veyahut da onun feyzinin üzerinizde olmasını istiyorsak yapmamız gereken o esmaya ait olan vefki yazıp üzerimizde taşımak Dersiniz ki benim zamanım yok, ben devamlı okuyamıyorum. Tabii ki bu vefki yapmanız gerekiyor. Yalnız ben devamlı okumak istiyorum dediğiniz zaman her gün aynı sayıda o esmayı ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla okumanız gerekiyor. Tabii konumuz bu değil. Konumuz şu: hangi esmayı istiyorsanız o esmaya uygun bir vefk yapıp üzerinizde taşımak ve o esmayı okumanız. Benim bugün sizlerle paylaşacağım esma değerli kardeşlerim Ya Vedud esması. Bununla ilgili çok, çünkü bana çok mailler geliyor. Tek video altında bunu paylaşmak istedim. Eşim tarafından sevilmiyorum. Daha önce birbirimizi işte çok seviyorduk. Bana bitiyordu, ölüyordu. Evlendim ya da dört beş ay geçtikten sonra ya da sevgililer arasında değerli dostlarım ya da nişanlar arasında ya da eşler arasında biliyorsunuz belli bir zaman geçtikten sonra ister istemez araya soğukluk giriyor. Bu soğukluğun tamamen ortadan kaldırılması için, aşkın muhabbeti hayatımıza çekmek için değerli dostlarım okuyacağımız en güzel esmalardan biri tabii ki de Ya Vedud esması. Peki Ya Vedud esmasını nasıl okuyacağız? Daha önce belirttiğim gibi eğer devam okuyamayacaksınız mutlaka onun vefkini safranla değerli dostlarım yazmanız gerekiyor. Safranla yazdıktan sonra üzerinizde taşıyacaksınız. Bu devamlı okuyamayanlar için. Ama benim zamanım var, ben her gün bu sayılarda bu esmaları okuyorum, okuyacağım diye söylüyorsanız o zaman Ya Vedud esmasını ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla her gün dört yüz defa değerli dostlarım. dört yüz defa zamanınız yoksa o zaman yirmi defa da okuyabilirsiniz. Ama yeter ki sayısını eksik ya da fazla okumayın. Ben daha çok sevilmek istiyorum. Mıknatıs gibi bütün kalpleri, eşimin, ailemin, çevremin, iş yerimde, toplumda, her yerde sevilmek istiyorum diyorsanız değerli dostlarım, Ya Vedud esmasını gül suyunun üzerine bin defa, ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla her gün bin defa okuyorsunuz. Evden çıkmadan önce o gül suyunu da yüzünüze sürmeniz gerekiyor. Buna ortalama olarak kırk gün ya da iki ay ya da yirmi bir gün devam ettikten sonra hayatınızdaki gelişmeleri yavaş yavaş değişmeye başladığını göreceksiniz. İnsanlara daha şirin, daha heybetli, daha güzel görüneceksiniz. Çünkü bir Ya Vedud esması hem zerafet, hem letafet, hem incelik esması da olduğu için değerli dostlarım, ister istemez siz bunu kendi hayatınızda, kendi bedeniniz üzerinde, kendi ruh dünyanızda görmeye başlayacaksınız. Yeter ki adabına uygun bir şekilde bu esmaları okuyalım. Peki bu esmanın okuma zamanı var mı? Değerli dostlarım, her zaman söylüyorum. Elinizden geldiği kadar abdestli olmaya çalışın. Özel günlerinizde e, salavatlarla esmalar okunabilir. Ayet-i kerimeler hariç bu bayan kardeşlerim istediği zaman esma ve salavatlarınıza devam edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Sadece ayet-i kerimeler kesinlikle e, özel günlerinizde okuyamazsınız. Bunun haricinde esma ve salavat-ı şeriflerinizi tabii ki okuyabilirsiniz. Ama diğer günlerde e, elinizden geldiği kadar mutlaka abdestli bu şekilde okumaya çalışın. Bu hem sizin e, dağ, yani odaklanma, kalbinizin dağ, dağılmasını engelleyecek, hem de daha böyle aşkla, şevkle güzel bir şekilde okumaya başlayacaksınız. Peki bu esmayı hangi saatlerde okursak daha çok tesiri olacak? Değerli dostlarım, Ya Vedud esmasını sabah namazını kıldıktan sonra başında on bir tane salavat-ı şerife getiriyorsunuz. Ya yirmi defa ya da dört yüz defa ya da bin defa Ya Vedud esmasını okuyabilirsiniz. Veyahut da ikindiyle akşam arası yine aynı şekilde başında on bir tane salavat-ı şerife, aynı sayılarda esmalarınızı okuyorsunuz. İsterseniz genel anlamda mesela bir niyet getirebilirsiniz. Tek bir kişi için okuyorsanız o şekilde bir kişi niyetine iş için veyahut da ben çevremde, sosyal hayatımda daha iyi, daha güzel görmek istiyorsam diyorsanız yine o niyetle de okuyabilirsiniz. Tabii ki başında ve sonunda mutlaka salavat-ı şerife getirerek. Eğer o zaman da sizin için müsait değilse yatsı namazından sonra ya da sabah namazından kırk beş dakika önce de okuyabilirsiniz. Hangi saatler sizin için uygunsa. Değerli dostlarım, Ee, sayılar dediğim gibi sayılar ve şartları çok önemli. Sayılardan bir sayı fazla okuduğunuz zaman ya da bir sayı eksik okuduğunuz zaman kesinlikle hiçbir şekilde, tabii ki bu amaç için okunuyorsa değerli dostlarım, altını çizerek söylüyorum, amaç için okunuyorsa, amaç için okunmuyorsa bunu sayısız bir şekilde de okuyabilirsiniz. Ama herhangi bir amacınız var, siz o amaç doğrultusunda esmaları okuduğunuz zaman veyahut da farklı bir dua, bir ritüel, bir ayet-i kerime, bir salavat-ı şerifi okuduğunuz zaman mutlaka ki sayılarına dikkat etmeniz gerekiyor. Onun sayılarına ve şartlarını yerine getirmediğiniz takdirde hiçbir şekilde bu sizi amacınıza ulaştırmayacaktır. Bunun bilincinde olun. İnşallah okursunuz, yararını ve faydasını görürsünüz. Yeter ki şartlarını yerine getirin. Muhakkak ki inanıyorum ki amaçlarınıza fazlasıyla ulaşmış olacaksınız. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan sizlerle görüşünceye kadar Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.